O değil Baru'ya Baru saldırma kardeşim.
Komutanı görünce öyle demiyor ama komutan geldi yardım edin, komutan geldi yardım edin.
Baru saldırma kardeşim.
Hı hı.
Bir geri oyna kardeşim. Saldırma kardeşim diye diye. Adam gitti en sonunda düştü.
Bir dakika bir şey soracağım ya.
Efendim abi.
Bak bir dakika bir şey soracağım. Madem hani makara yapıyorum da madem
Ya şu oyunu şöyle bir şey anladım. Bu oyunu korkarak oynadığın zaman daha çabuk ölüyorsun, ben size söyleyeyim.
Aynen aynen.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben siz yokken var ya bak en az 7-8 kilo bro. Tek takıldığı zaman kimse de aynen goy goy da yok.
Ya sizin goy goyundan adam öldüremiyoruz ki.
Konsantrasyon olduğu zaman öldüremiyorlar birader.
Hayır.
Adı-
Bir de şu var. Bak şimdi.
Ben yeşilliyim.
Niye bot niye yapmıyorsun Bari'ni? Hep biz girdikten sonra şeye giriyorsun sen komutanın merkezine. Bir önce gir bir görelim. Sen bir göster şovunu.
Abi
Bir dahaki
Yok onu yapamaz bu taş kıran abi.
ben büyüklerim çiğneyemem oğlum.
ya siktir götün yemiyor
Kusura bakmayın.
Ulan adi herif ya sen çok adisin ya bana.
demiyorum da. Ne adi amına. Adi bunun yanında delikanlı kalıyor.
<laughs>
<laughs>
Kuru kime sıkıyorsun lan? Havaya mı?
Arabaya.
Genel. Her zamanki gibi.
Kuru sıkı.
Vermezsen
Bundan sana kuruna daha bir şey olsun ya. Kuru sıkı olsun olur mu?
bana lakap takamazsın.
Niye lan?
Takamazsın kardeşim.
Selahattin abi güzel değil mi? Lakap takamazsın diyorsun da köpek dediğimiz yerde kuru sıkı daha iyi değil mi Selahattin abi?
Ya şimdi bak. Bir şey diyecektim de şimdi gene kuru diyecek.
Köpeği beğeniyor. Kuru sıkıyı be.
Abi gene abi gene bana laf sokuyorsun diyecek. Oğlum sen adamı öyle bir şey diyorsun ki bana lakap takamazsın. Oğlum ben sana zincir taktım lakap nedir ki dese ne yapacaksın?
<laughs>
Selahattin abi. Akıllı ol oyarım.
Ya
Ya aslında aklıma o da gelmişti de ben dedim hadi o kadar da yapmayalım şimdi.
hayır söylemeyeyim söyleyeyim diyorum. Çok gollük çok pozisyon açıyorsun adama ya.
Abi çok pozisyon veriyor.
Estağfurullah.
Ben çakmıyorum. Yani her verdiği pozisyonu çaksam
Namlu ağız baskısı sistemi var mı?
bu hamile kalır.
Namlu ağız baskısı.
Ağız baskısı mı? Yok ya ben kullanmıyorum. O artık şey yapıyor. Çok yere de biraz.
Beyler buraya adam indi mi?
Ben indim. Adam olarak soruyorsun.
İnmedi kardeşim yok inmedi.
Dipçik falan bulursanız iyi olur.
Kaçtı.
Beyler beyler.
Bende var ya güzel.
Yanak yanağı mı?
Hı hı.
Göt mü lazım?
Aynen aynen.
Şu evde de namlu ağız baskısı var kardeşim.
Bak sarı marka var. Bak sarı marka bak mavi marka var bir tane.
<laughs> Ulan Selahattin abi.
Tamam.
Sizi var ya çoğaltırım bak.
Selahattin abi de 2'den kanka 3 Selahattin abi 3'ten sonra açılıyor birader.
Bıraktım oraya ben. Mavi marka bıraktım. Yok lan gerçekten bıraktım.
Bak.
Sen akıllı olma Selahattin abi.
Bende yalan yok.
Sen böyle oynamaya devam et aman.
Hayır oğlum git bak bakayım orada göt var mı yok mu?
Barı. Seyfe bak.
O kendi üzerine almıyor şimdi de.
Barı.
He?
Seyfe bak. Çivi bul çivi. Çivi buldum ben de buldum.
Oo.
Aldın mı hacı? Marka kaldırayım.
Rozhok buradan atacağım abi içeri.
Al al.
Bak gördün mü? Çocuk geldi aldı.
Selahattin abi köprüye gitmemiz lazım abi.
Hı.
Çivi atalım.
Niye?
Çivi atalım abi çivi atalım. Çok geçen olacak bak söyleyeyim size. Ha çivi buldum lan.
Gidelim beyler o zaman. Var mı?
İki oldu çivi. Çivi iki oldu.
Yeter oğlum iki tane.
E hadi gidelim.
Valla tam köprülük gibi de köprüyü atlayan olmuştur.
Köprüye değil oğlum ya. Yasyana tarafından çok insan gelecek.
E, oraya mı atalım diye.
Aynen aynen.
İyi gidelim o zaman. Ben neredeyse hazırım.
E tamam hadi gidelim.
Hadi araba var mı?
Anne mermi yok zaten.
Arabaya ne gerek var?
Sezon başladı.
Buraya gidelim.
Hadi, hadi abi araba varsa çıkalım. Dur, araba bul hadi gidelim o zaman.
Araba var ileride. Bak. Hadi yürü gidelim yürü. Zaten o taraftan geçeceğiz yürü.
Oğlum mermi yok.
Şu bombardıman geçsin de birader öyle gidelim bari.
Amma korktum be birader.
Şimdi bu kafamıza düşer lan.
Bak şurada araba var abi bunu alın. Ben gidiyorum. Selahattin abi çivi bulursanız iyi olur.
Selahattin abi arabayı alsana.
Ha, geliyorum. Geliyorum geliyorum. Mermi bulamadım oğlum.
Tamam abi.
556 benim de ihtiyacım var.
Abi çivi bulmuş ya birilerini vurur öldürürüz ya. Hadi gidelim oraya.
556 değil mi?
Hmm.
556 hiç bulamadım.
Çok güzel olur ama ya. Bro.
He?
Çok güzel fikir. Sen mi düşündün bunu?
Yok birader ananla ikimiz düşündük.
<laughs> Ne bileyim birader senden böyle.
Ha, evet. Niye?
Ben okeyim bu arada.
Meze yaptın şimdi kuruyu.
<laughs> Hadi gel kadın.
Gidebiliriz.
Halam değil mi lan sana ne?
Scope mu lazım kuru?
Selahattin abi.
Scope mu lazım kuru?
Yok yok.
Yok araba ayarla abi.
Siz gelmeyin tamam mı? Gelmeyin. Sizin belanızı sikeyim.
Ya oğlum geliyoruz diyorum. 556 lazım abi dedin. Sokacağım götüne 556.
Ben az... Tamam ya abi yeter bu kadar. Hadi gidelim. Gidelim fantazi yaparız köprüde.
Köpek bu köpek. Hem mermi istiyor.
Hadi bir tane daha bulursak güzel olur ha.
Bro annesini hiç sevmiyor biliyor musun Selahattin abi? Ondan bu davranışlar.
<laughs> Adi herif. <laughs> Çok adisi var ya var ya.
Senin yüzünden bile
Barı ben ne soyuyum birader?
He?
Ne soyundanım ben?
Sen biliyorsun oğlum ne soyundan olur şimdi bana söyletme. <laughs> Selahattin.
ay ay akşamdan ışıktır.
Haydi gidelim.
Selahattin abi gidelim ya.
Ben psikolojik.
Araba yok ya. Gurur.
Oğlum var ya solunuzda.
Tuttun mu sen köprüyü?
Tuttum. Hadi bir an önce gelin de şu oyunun zevkine varak da.
Geleceğim de.
Ne biçim oynuyorsunuz ben anlamadım.
Geleceğim de.
Arabayı bulamadım. Selahattin abi araba nerede?
Birader işaretledim ya gözünüzü sevdiğim.
Yok.
Bak burada. Bak.
Hadi Selahattin abi koş. Sen kurdun mu tuzakları birader?
Hı, kurdum kurdum.
Oğlum araba geride mi? Ben niye ters yapıyorum?
Sen bu tuzağı nereye kuracaksın birader?
Köprünün başına kurdum kanka. Dikkat edin. Köprüden gelirken sağdan geçin. Köprünün sağından geçin.
Bir de iki tane yok muydu oğlum? Boşluk bırakmasaydın.
O kanka kısa ya ondan.
Bir kere bir şey söyleyeceğim birader. Buradan kim geçecek ki bu köprüden? Ben onu anlamadım. Sanki yanlış yere koymuşsun. Şurası koysan daha mantıklı olmaz mıydı?
Sen gel birader. Elbet bir geçen olacak ya sen emin ol.
Benim bana saçma geldi ya. Neyse hadi bakalım.
Selam fıstık.
Yasyanadan çok gelen olur.
Köprünün neresine koydun lan? Sağına mı?
Sağ. Sağ sağdan geçin.
Beni salsana şu arabada.
Alsana şunu, dur dur dur. Ensin.
Sal şunu la.
Ama Selahattin abi söyle de lastikler patlamasın.
Bas bas.
Bak söylemeyin söylemeyin. Bak.
Bırak patlasın. Bırak patlamasın.
Dur bakayım burada deneyelim bakalım.
Ay, <laughs> geç geç geç.
<laughs> Bak bu enayiye bak.
Hacı dur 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 girme, dur dur hacı dur girme. Köprüye girme.
Anasını sikti ya şeyin.
Şey bozuldu oğlum.
Bozuldu işte.
Bari arabaları koyalım birader şöyle.
Koyma koyma koyarsan daha çok belli olur.
Dur sen git, ben bu arabayı yan çevireceğim.
Arabaları koymayayım birader.
Orada kalsın Serhat'tan bırak. Biraz mavi yiyeceğiz ama gelen olacak bak.
Bir de şurada bekleyeceğim birader. Şurada mevzilerini.
Ona girme dedik hacı.
Dur, geç söylüyorsun.
Senin bizi
Kanka söyleseydik
Bu arada ben...
geçecek aklıma ya.
adama keşke. Şey ya oğlum buraya kimse gelmez bu arabayı da gördükten sonra. Ama olmasaydı iyiydi çivilerle.
Hadi hadi.
Kucağımıza düşerlerdi.
Ulan geçti.
Hadi gidelim o zaman yürü.
Arkada araba da yok zaten. Hadi gidelim.
Bro bu iş ne zaman olurdu biliyor musun birader?
Hı.
Böyle şu karşıya atıyor ya bazen. Military tarafına.
Hı hı.
O zaman yapacağım bu şeyi böyle.
Yapma oğlum. Yapma oğlum, adam ol.
Vurayım mı şunu? Tek atacaktım kafaya.
O ne demek ya?
Akıllı ol aslan.
Önümüz dolu ama bak.
Zaten kozmetiğe çevirsene şunu. Sende var mı kozmetik?
Kozmetik uygulanamaz diyor.
Niye lan? Bu arabayı götüne soktuk ondan mı? Heh.
Heh. Yok. Buna binmişler. Ya. Ne siktir et amına koyayım. Buna bir şey yapmışlar ya.
Buna bir şey olmuş zaten abi belli.
Biz vurduk ya.
Hı.
Arabayı vurduğumuz için. Biraz sonra belki düzelir.
He. Anladım. Tamam. Bari soldan mı gittiniz lan sağdan mı? Soldan.
Gidiyoruz rastgele birader.
Genellikle buralarda hep motor oluyordu.
Ama değiştirince kayıyor araba biliyorsun. Şey kayması araba biliyorsun.
Motoru biz aldık oğlum.
Valla. Belli zaten çok hızlı gitmenizden. Hızlı giden atın boku seyrek düşer ha.
Yalnız ben sürmüyorum motoru, o tehlikeli birader.
O zaman öldüm birader sen. Kardeşinin arkasına binme, sen git milletin arkasına bin kardeşim.
<laughs> Hep sana biniyordum.
Bir de böyle
Biraz da başkasına bineyim dedim. Birader.
Ay şimdi Arda ile biraz oyun. Arda sende ateistlik var mı?
Yok elhamdülillah.
Ah şimdi.
yokmuş abi. Elhamdülillah dedi. Barı.
Hı.
Arda'nın arkası güzel mi kardeşim? <laughs>
Arda peki gaylerle aran nasıl?
Oo, yerleştire yerleştire. Bırakın lan çeneyi de öpeyelim diye. Ulan Arda öldürüyordu bizi.
Oğlum orayı tutmuşlardır ya. Adam var mı Barı?
Uzaktan tutan yokken.
Geldiğiniz yerlere. Yok değil mi?
Ölürdük olsaydı herhalde. Ha ölüyorlar. Varmış lan var.
Ölüyorlar mı?
Adam varmış böyle.
Biz niye oraya gidiyoruz abi? Sağ taraftaki niye evi tutmuyoruz? Zelalettin abi.
Arda orada ne işin var?
Yeraltı var abi burada.
Onların yanına git şimdi. Var.
Aha Barı ne oldu lan?
Bizimkileri sikiyorlar mı? Git. Sikiyorlar bizimkileri.
Ulan adam varmış birader. Fena geçiriyorlar.
İki kişi var bize geldi.
Geleyim mi? Gerek mi?
E, gelseniz oğlum.
Nerede adamlar?
Arda hepsini yedi.
Oğlum adamlar öldü. Az daha yukarı çık.
Arda Azrail gibi birader hepsini öldürdü.
Loot var mı Barı?
Bu da soru mu ha birader? Beyler bir çekilin lan.
Kuru 556'ları ne yapayım kuru? Burada uzatılmış var.
556 lazım. Ya M249 yok mu ya?
Nasıl lootlamaya geldiler ya.
M249 lazım.
He.
Selahattin abi M200.
Kanka bu bile varmış lan şuraya bak.
He? Çantayı değiştireyim. Aa, Scar varmış. Scar'ı niye alamadım ya? Hı.
Vallahi birazını saldım mecburen.
O level 3 çelik yelek var la burada. Oha. Selahattin abi.
Oğlum adamlar her şey varmış burada.
Selahattin abi M249 var mı?
Ben de arıyorum hala bulamadım.
Adamlar ağlıyordur lan birader.
Niye?
Sık gibi lootlara gitti. Dünyanın lootunu bıraktılar burada.
Aa, C4 var barı. Keke.
Bu namlu uçları frenleri var burada, haberiniz olsun.
Aa. Araba.
Bak geliyor.
Gidiyorlar. Gelmiyorlar. Gidiyorlar çünkü alanın olduğu yere bakın.
Gidiyorlar gitmesine de abi. Bunlar ne?
Hadi biz de gidelim.
Nereye gidiyorlar? Of oğlum kaç kişi gidiyor böyle? İşte tuzağı buraya kuracaktık değil mi bari? Selahattin abi gitmemiz lazım hadi.
Tamam, araba orada.
Hadi beyler. Selahattin abi. Hadi abi.
Geliyor.
Araba var beyler burada.
Ama bizim arabamız ha sen, beni bekliyor.
Hadi hadi. Ya birlikte gidelim daha iyi. Çift arabaya gelelim.
Adam var.
Nerede?
Sıkma tamam. Selahattin abi hadi.
İyi de ha.
Hadi.
Gidiyoruz mu?
Hadi gidelim.
Bir tane daha geliyor. Geliyor kuru sağından geliyor. Sağından geliyor arkandan. Durdu lan. Ha.
Adam kaldır, adam kaldır.
Oğlum dur.
Bomba at, bomba at. Bomba attım.
Geliyoruz böyle.
Yandı abi. Öldü abi bak. Selahattin abi öldü öldü.
Tamam. Öldü.
Öldü mü?
Yaparız.
Hadi gitmemiz lazım ya. Çok vuruyor
Aynen.
Zaten abi gidelim. Ben tam yaktım onu ya. <laughs> Molotofla yaktım abi.
Gördüm. Anasından da Ulan öteki evde miydi şeyler?
Abi nereye gidelim?
Allah cezanı versin.
Hadi beyler hadi gidelim.
Kitle bu salayım diye uğraştım.
Hadi hadi gidelim abi gel.
Aynen.
Bekle zaten dördüncü aşama abi. Şu evde abi sağımdaki evde gireceksen gir bak.
Girdim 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 girdim. Bas.
Ev boş gibi ama.
Sokayım evine.
Eve girmenin anlamı yok ki. Dur artık sayılır.
Burada durayım mı abi?
Dur dur.
Ya ne diyorsun? Küreye.
Sağımız dolu. Sağımız ve karşımız dolu. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Adam var gibi geldi de.
Adam yok burada ya. Gel gel arabaya gel.
Zaten.
Koşuyorum ben.
Zaten boş burası. Neredesin abi? Hah.
Yan evdeyim. El bombası baktım. Yok.
Adamlar burada. Burada adamlar var.
Nerede?
Burada. Burada arabanın yanındalar bakın.
Görmüyorum.
Gözüne sokayım diyeceğim şimdi olmayacak.
Gördüm.
<laughs>
Biri girdi.
Bu evde, şu evdeler. Buradalar.
Bunda. Adam kaldırabilir.
Seyfe ben
Ne fikirsiz keki. Abi geliyor.
Orada dolu ama haberiniz olsun. Ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey atmayın.
Attı bile.
Zaten abi evde adam var.
burası çık, burası çık.
Adam düştü.
Evde adam var keke.
Biliyorum biliyorum. Dal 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 dal.
Atladı atladı atladı. Var atladı. Var burada.
Bro.
Balkonda var burada burada.
Nerede?
Burada var.
Balkonda mı?
He.
Bak burada sağında. Sağında bak, bak pencereye bak, pencereye bak.
Nerede lan?
Sağında. Pencere lan, pencere işaretledim. Pencereye bakar mısın?
Nerede götürmemiz?
Öldü.
Oğlum duvarda bir şey yok ki.
Oğlum Vareda TR lan. <laughs> Daha deminki oynadığımız çocuk.
Sahilde var.
Şurada Baru. Buradalar.
Orada mı?
Yelek var yukarıdaki temiz.
Buradalar. Buradalar. Selahattin abi safe'deyiz aslında.
Beyler var mı plan?
Patlamasak olur mu?
Araba geliyor arkadan.
Kankam bekleyelim.
Anlamasak da olur lan.
Buraya dalacaklar.
Acele etmeyin. Selahattin abi dikkatli ol.
İçerideki beyaz eve girdiler. Beyaz
Şu eve
Bak bu
eve girdiler.
geldiler.
eve dikkat et Selahattin abi.
Şu eve geldiler.
Tamam.
Bu evdeler. Keke gidip C4 yapıştırıp geleyim mi lan?
Yok yok adam görür seni açıkta.
Ha? Yeşilim mi?
Burada oğlum adamlar. Adam gördü birinize. Alo. Buraya bakıyor. Alo. Hop. Beyler safe'im. Seri gelirseniz sıkıntı olmaz.
Geldim kanka. Geldim kankam. Selahattin abi sen orada kal abi. Gelme.
Temiz kask var mı kanka aşağıda?
Olmasa ne olur lan?
Var, tamir kitim var yoksa.
Git yürü yürü yürü, buradan çık, buradan çık. Yat.
Aa, bura ölüm lan.
Ya ya.
Arkadaki eve de geldi. Biraz sıktım kaçtım.
Az kalsın gidiyorduk birader.
Yukarıdaki evde var ha.
Dikkatli ol.
Oğlum herkes bana saldırıyor lan. <laughs> Burası bir ev oldu böyle.
Oraya çıkma birader.
Baru, tamir kitini versene Baru.
Her yerden bakıyor.
Baru tamir kitini versene.
Neredesin, gel aşağı. Aşağıda.
Sağ ol birader.
Keşke kullanmasaymışım lan aşağı.
Aleykümselam abim. Hoş geldin.
Geliyor biri.
Kanka aynı evdeler ya.
Nerede? Sırada mı?
Yan evde biri var mı birader?
Sarıda var, kırmızıda da var benim yeşil evde.
Bilmiyorum.
Solda var lan.
Ya eve gidip C4 atsaydım iyiydi Baru. Baru yalnız şu eve gelirsek safe'iz ha.
Hangi eve girmek istiyorsun?
Sağdaki ev.
Yapma.
Tam göbekten bir C4'ü bir yapıştıracağım buraya.
Kanka smokluyorlar. Hayırdır?
Onlar bir kişi.
Burada burada. Taşın orada. Taşın arkasında. Mavi bomba attım bakın.
Yarram.
Küfür yok abi. Sakin.
Pardon. Konuşmacı.
Burası safe'den gelin.
Sağdan gidiyor lan.
Adam yeri.
İkisi önümde, ikisi önümde.
Öyle mi gördüm lan?
Halüsinasyon mu birader?
Çakayım mı flash bir tane?
Beyler dikkatli oynarsak alırız bu eli. Karşıdakiler nerede lan birader? Ne yapıyor bunlar?
Ex party.
Nerede onlar Selahattin abi, gördün mü?
Yo. Anladım sıkı. Aha bizimki
Ya oğlum niye gittim be ya? Bro.
sıkmayacaktım hiç.
Bizim gitmemiz lazım. Selahattin abi açıktayız ha. Gel kurunun sağından dolan abi.
Düştüm.
Selahattin abi.
Siz soldan gidin abi, ben sağdan gideyim.
Yok lan sol dolu oğlum. Manyak mısın? Selahattin abi çık çık çık. Kuru tam sağ.
Birader tam sağda. Bunlar sıkıntı olacak ha.
Oraya bir C4 atsam var ya bitti oğlum.
Vuracağız oğlum. Bak evin dibinde duracağız.
Kaç oradan C4 atsın kaç.
Evde adam var. Kuru dikkat.
C4'ün yok değil mi?
Var abi.
Yok. Bende yok. Kuru varsa atla.
Aman koyayım, adam
At
Sonra buraya gel.
içeride.
geriye.
Kuru. Buraya gel.
Adam içeride ha.
Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Ah be solda bir. Solda bir. Tamam beni al. Öldüm.
Be.
Şurada şurada.
Bir dakika. Selahattin abi adam var mı?
Geliyor. Şurada.
Tamam dur.
Şurada.
Ben çukurdayım abi bu arada.
Dur. Dur bir dakika.
Dur.
Sağ altında.
Görebiliyor musun abi?
Dur gideyim ben ya. Ben kendimi feda edeyim, adamı göreyim.
Dur gördüm.
Düştüm.
Yani.
Sağ altta.
Tamam abi.
<laughs>
<laughs> Bu kadar basit amına koyayım.
<laughs> Barı C4'le aldı bu adamları. <laughs>
Aleykümselam. Bak Hakan.
Birader iyi ki yanında C4 varmış ha.
Bak Hakan gelmiş. Aleykümselam Hakan. Ekrana bakarsan senin gelişini bile aldık.
Hakan abi hoş geldin tekrardan.
<laughs> Hakan yokken bile alabiliyoruz. <laughs> Anlaşıldı.
Sen düştün mü lan Barı? Öldün mü sen? Ölmüşsün lan.
O da düştü.
Ya çok terse de Selahattin abinin dediği yere bakıyordum.
Neyse.
Soldan biri daha çıktı geldi. O da beni vurdu.
Senin için sallayayım biraz.
<laughs>